ABCD dikdörtgeni çizilmiş olan çember yeri E noktasında BC kenarına nedir? Teğettir. Buna göre bu çember yayının yarıçap uzunluğu kaç birimdir diye soruyoruz. Bakın hep söylediğimiz şey neydi? Merkezi çevre üzerindeki harflendirilmiş nokta ile birleştir. Merkezi teğet noktası ile birleştir. Bakın teğetten merkeze yarıçap uzunluğumu çizdim. Yine merkezi çevre üzerindeki harflendirilmiş noktalarla da birleştirdim. Neydi? Merkezden teğete çizdim. Yarıçap uzunluğu teğete teğet noktasından dikti. Şurası 90 derece. BC ile AD birbirine paralel olduğundan dolayı burası da 90 derecedir. Yarıçaplardan dolayı ikizkenar üçgeni var. Demek ki şu AD uzunluğu nasıl bölündü? 6 6 bölündü. Bunları gösterdik. Peki şuraya A dersem şurası da 4 olacak. Buradan yarıçap uzunluğu A cinsinden ne oldu? 4 artı A oldu. O zaman buradaki yarıçap uzunluğu da 4 artı A'dır. Bu üçgende Pisagor yapalım. Bakın A'nın karesi A kare artı 6'nın karesi 36 eşittir. 4A'nın karesi 16 artı 8A artı A karedir. A kareler birbirini götürür. Karşıya attığım zaman 16 20 eşittir. 8A'dan A'nın 20 bölü 8 5 bölü 2 olduğunu görürüz. Bu da kaça eşit? 2,5'a eşit. Buradan yarıçap uzunluğumuz 4 artı A'ydı. 2,5'a 4 eklersek yarıçap uzunluğunun 6,5 olduğunu görürüz. Doğru cevap Diyarbakır. Yarıçapları 2 birim ve 8 birim olan çemberler A noktasında dıştan birbirlerine teğettir. Bir D doğrusu bu iki çemberi B ve C noktalarına teğet ise BC uzunluğu kaç birimdir diye soruyoruz. Bakın bahsettiğimiz A noktası burası. B ve C noktaları da burası olsun. Şurada hemen gösterelim. Şurası B, şurası C, şurası da ne A. Şimdi önemli olan şey neydi? Merkezi ne dedik? Merkezi çevre üzerindeki harflendirilmiş noktayla birleştirin. Bakın bu merkezi. Hatta merkezi teğetle birleştirin dedik. Kesin de söylemiştik. 1, 2. Bunun merkezini de teğetle birleştiriyorum. 3. Eğer iki çember birbirine teğetse kesinlikle bu iki çemberin merkezini de birleştirin. Bunu da birleştirdik. Peki ne elde ettik biz burada? Biz burada bir dik yamuk elde ettik. Bu dik yamukta şurası 2 birim, şurası 8 birim. Burası 2, burası da 8 olduğu için şuradaki uzunlukta kaç birim olacak? 10 birim olacak. Peki biz ne söyledik? Dik yamukta ne yapın diyorduk? Yükseklik çizin. Bakın dik yamuğun yüksekliğini çiziyorum. Bu yüksekliğini çizdiğim zaman burası 2 ise burası 2 olacak. Buraya kaç kalacak? 6 kalacak. Şu üçgende Pisagor yaptığım zaman bu üçgen 6, 8, 10 üçgen olur. Yani şurası kaç olacak? 8. Bu bir dikdörtgen oluştu burada. Burası 8 ise o zaman şu BC uzunluğu kaç birimdir? 8 birimdir. Doğru cevap Ceyhan. Bakın bu soruyu farklı bir yolda daha çözebiliriz. Onu göstereyim.
Teğet çemberlerde ortak teğeti de çizebilirsiniz. Bakın şuradan ortak teğeti çizdim. Buradan ortak teğeti çizdiğim zaman şunu söylüyorum. Çemberleri dışarıdan çizilen teğet uzunlukları birbirine eşitti. Yani şu uzunlukta bu uzunluk eşit. Bu uzunlukta bu uzunluk eşit. Yani şu üç uzunluk ne? Birbirine eşit. Ne söyledik? Teğet çemberlerin merkezlerini birleştirin. Bakın merkezlerini birleştiriyorum. Teğet çemberlerin merkezlerini birleştirdiğimiz zaman o birleştirdiğimiz merkezler teğet noktasından geçer. Sonra merkezi buradaki teğetle ve merkezi buradaki teğetle birleştiriyorum. Bakın burada ne elde ettim ben? Bir deltoid burada var, bir deltoid burada var. Deltoidin köşegeni neydi? Açıortaydı. Yani şunu çizersem bu açıortaydır. Yine bunu çizersem bu nedir? Açıortaydır. Harflendirdiğim zaman A, A, B, B de şuranın 90 derece geldiğini görürüm. Zaten şu teğeti çizdiğim için bu da merkezden gelen doğru parçalar nedir? Diktir. Şu uzunluğu biz 2 birim verdik. Şu uzunluğu da 8 birim verdik. Burada Öklit uyguladığım zaman şuraya x yazalım. X'in karesi 2 kere 8 16'dan karekökünü aldığımda x'i kaç görürüm? 4. Bu 4 ise şunlar da 4 4'tür. Buradan aradığımız uzunluğun 8 birim olduğunu bu şekilde de bulabiliriz. Şekildeki gibi dıştan birbirine teğet olacak şekilde 3 çember çizilmiştir. Buralara AA, buralara BB, buralara CC yazalım. Peki AB uzunluğunu kaç verdik? A artı B eşittir 7. AC uzunluğunu 8 birim verdik. A artı C eşittir 8. Yine son olarak BC uzunluğunu 5 birim verdik. Buradan B artı C kaç eşit olacak? 5'e. Taraf tarafa toplarsam 2A, 2B, 2C gelir. Buradan topladım 20. 2'ye böldüğüm zaman A artı B artı C kaç olacak? 10. Şimdi hemen şunu söyleyeyim. Eğer A artı B 7 ise C'ye kaç kalacak? 3. C'miz 3 ise buradan tamamı 5'ti. Buraya kaç kalır? 2 kalır. Son olarak burası 3. Bu da 8'di. 3'ü çıkarsam bu da kaç olacak? 5 olacak. Buradan yarıçap uzunluklarım 5, 2 ve 3. Doğru cevap Adana. ABCD dikdörtgende verilenlere göre OH uzunluğu kaç birim diye bakıyoruz. Bakın kırmızı çember hem mavi çembere teğet hem de kenarları ne teğet. İlk söylediğimiz şey neydi? Eğer çemberler birbirine teğetse kesinlikle bunların merkezini birleştirin. Merkezlerini birleştirdiğiniz zaman zaten bu merkezler teğet noktasından da geçmek zorunda. Geçti. 2. Merkezi çevre üzerindeki harfle birleştir. Merkezi kesinlikle teğet noktasıyla birleştir. Yani bakın şunu çizeceğim. Bu teğet noktası. Burası diktir. Yine şunu çiziyorum. Burası ne? Burası da dik. Peki ne elde ettik? Bakın burada bir dik yamuk elde ettik. Peki ne var elimizde? Şurası 9 birimse burası kaç birim? 9 birim. Yine yarıçaptan dolayı burası 9 birim. Bunun ne olduğunu bilmiyoruz. Zaten onu soruyoruz. Şuraya A yazarsam bu da A'dır. Şurası da nedir? A'dır. Yine burası da A'dır. Tamamı 16 idi. Buraya ne kalacak?
16 eksi A kalacak. Ne söylemiştik? Dik yamukta yüksekliği çiz. Bakın bu bir dik yamuk. Bu dik yamuğun yüksekliğini çiziyorum. O noktasından AB yüksekliği çizdim. Bu yüksekliği çizdiğim zaman burada bir dikdörtgenle bir dik üçgen elde ettim. Dikdörtgenden dolayı burası A ise şurası A olacak. Buraya ne kalacak? 9 eksi A. Peki buraya baktığım zaman burası 16 eksi A ise burası da nedir? 16 eksi A'dır. Şimdi ben diyorum ki şu dik üçgende Pisagor yaparsam buradan A'yı ne yaparım? Bulurum. Hemen yazıyorum. 9 eksi A'nın karesi artı 16 eksi A'nın karesi eşittir 9 artı A'nın karesi. Denklemi yazdık. Denklemi ya bu denklemi çözeceğiz ya da diyeceğiz ki acaba bu hangi üçgeni sağlar diye bakacağız. Ben diyorum ki acaba 5, 12, 13 üçgenini sağlar mı? Bu sağlamazsa 9, 12, 15 üçgenine bakarım. 5, 12, 13 üçgeni sağlaması için A'nın kaç olması lazım? 4. A yerine 4 değerini yazarsam 9'dan 4 çıktı. Burası kaç olur? 5. 5 kısmını sağladı. Bakın 12'yi sağlayacak mı? Buraya 4 yazarsam 16'dan 4 çıktı 12'yi burayı da sağladı. 4 yazdığım zaman burayı da 13 olarak sağladığı için demek ki aradığım A değeri kaçmış? 4'müş. Doğru cevap Adana. Şekildeki çeyrek çemberde verilenlere göre şu iki doğru parçası uzunluğu kaç birim diye bakıyoruz. Bakın. 9, 12, 15 üçgenini çağrıştırıyor. Hep söylediğimiz şey neydi? Merkezi çevre üzerindeki harfle birleştir. Yani bu benim yarıçap uzunluğum. Bunu çizdim. Bunu çizdiğim zaman bir dik üçgen elde ettim. Burası 12 ise dikdörtgenden dolayı burası nedir? 12'dir. Şurada Pisagor yaptığımız zaman yarıçap uzunluğumuzun 9, 12, 15 üçgeninden 15 geldiğini görüyoruz. Bu yarıçapsa bunlar da yarıçap. Burası da 15. Ben 9'u çıkartırsam kaç olur burası? 6. Yine aynı şekilde burası da 15. Ve 12 çıkarsam buraya kaç kalır? 3. Topladığım zaman aradığımız toplamın 9 birim olduğunu görüyoruz. Doğru cevap Adana. Evet, şekilde verilenlere göre şekildeki çemberin yarıçap uzunluğu kaç birimdir diye soruyoruz. Bakın ABC dik üçgenin iç teğet çemberi çizilmiş. Burası 5 birimse şurası kaç olacak? 5. Aynı şekilde 12 ise burası kaç olacak? 12. Hep söylediğimiz şey neydi? Merkezi teğet noktası ile birleştir. Merkezi teğet noktası ile birleştir. Burası 90. Burası da 90. Bu benim yarıçapım. Bu da yarıçapım. Burada bir kare oluştu. O zaman burası da R. Burası da nedir? R'dir. Şu üçgende Pisagor yaparsam bakın hipotenüsü kaç? 17. Bildiğim üçgen ne var? 8, 15, 17 üçgeni var. Yani R'ye 3 verirsem 8, 15, 17 sağlıyor mu? 8, 15, 17 sağlıyor. Demek ki yarıçap uzunluğum kaç birim? 3 birim. Doğru cevap. Yok sağlamıyorsa oturup ne yapacaksınız? Denklemi kurup Pisagor'u yapacaksınız.
Evet, şekildeki dik yamukta verilenlere göre BC uzunluğu kaç birim diye bakıyoruz. Bakın ne söyledik? Merkezi teğet noktasıyla birleştirdim. Birleştirdim. Şurası ne oldu? 90. Bakın burası 1. Dışarıdan çizdiğimiz teğet uzunlukları birbirine eşitti. Burası 1 ise burası da kaç olacak? 1 olacak. Şurası da 90 derece. Onu da gösterelim. Aynı şekilde bu benim yarıçapım R. Bu da yarıçapım R. Şu da yarıçap. Yine dışarıdan çizdiğim teğet uzunlukları birbirine eşit. Burası da kaç olacak? 4 olacak. Bakın şöyle birleştirirsem bu bir deltoid. Bu da deltoid. Şu açılar AA, BB'den dolayı ne olacak? 90 derece gelecek burası. Burada öklit yaptığım zaman R kare eşittir 4 kere 1'den R'nin kaç olduğunu görürüz? 2. 2, 2 daha kaç yapar? 4. Doğru cevap Ceyhan. Evet, bu soruyu farklı bir yoldan daha çözelim. Ben diyorum ki bu bir dik yamuk. Dik yamukta ne yapıyorduk? Yükseklik çiziyorduk. Şu yüksekliği çizelim. Bu yüksekliği çizdiğim zaman burası 1 birimse burası kaç olacak? 1 birim. Şuraya kaç kalacak? 3. Yine dışarıdan çizdiğimiz teğet uzunlukları birbirine eşittir. Burası 4 ise şurası 4. Burası 1 ise burası kaçtır? 1. Bu üçgende Pisagor yaptığımız zaman 3, 4, 5 üçgen olduğunu görüyorum. Yani şurası kaç olacak? 4. Bu 4 ise bu uzunlukta 4'tür. Doğru cevap Ceyhan. Şekildeki çemberde verilenlere göre x uzunluğu kaç birimdir diye bakıyoruz. Bakın ben diyorum ki şu DE kirişi çizelim. Bu kirişi çizdiğim zaman burada kirişler dörtgen oluşuyor. Şu açıyı A dersem bu x'in toplamı 180. Bu x'in toplamı da 180. Dolayısıyla bu açı A ise şu açı nedir? A. Şuna da B yazalım. Şurası da C olsun. Bakın bu üçgene baktım açıları ne? A, B, C. Büyük üçgene baktığım zaman açıları ne? A, B. Burası da ne olacak? C olacak. Demek ki buradaki üçgenle büyük üçgen birbiriyle benzer. Ufak üçgenin bildiğimiz kenarları ne? 3'e 4. Peki 3 neyin karşısında? A'nın. Büyükte A'nın karşısında ne var? 4 artı X. Eşittir. 4 ufak üçgende C'nin karşısında. Büyükte C'nin karşısında kaç var? 8. Bakın kaç katı? 2 katı. 2 katı kaç olacak? 6 olacak. 6 olabilmesi için X'in kaç olması lazım? 2. Doğru cevap Adana. Şekildeki çemberde verilenlere göre AC uzunluğu kaç birimdir diye bakıyoruz. Bakın hemen şunu söyleyelim. Bu açıya A dersem teğet kiriş açıya aynı yayı gören çevre açıda ne olacak? A olacak. Şuraya da B yazalım. Bu üçgenin açılarına bakarım. A, B, şuraya da C dedim. O zaman büyük üçgene baktığım zaman burası A, burası B ise şurası da ne olmak zorunda? C olmak zorunda. Demek ki benim buradaki üçgenimle büyük üçgenle birbiriyle benzer. Aradığım uzunluğu da X yazıyorum. Evet, elimdekileri yazıyorum. Elimde ne var? 2 ve X. 2 neyin karşısında? A'nın karşısında. Peki büyükte A'nın karşısında ne var? X. Eşittir. Küçükte X C'nin karşısında. Büyükte C'nin karşısında ne var? 8. Buradan X kare eşittir 16'dan X'i kaç olarak buluruz? 4. Doğru cevap Bursa.
Evet, şekildeki çemberde 4 kiriş çizilmiştir. Mavi üçgenin çevresi 12 birimse sarı üçgenin çevresi kaç birimdir diye bakıyoruz. Bakın şu açıya A yazarsam aynı yayı gördüğü için buradaki açı nedir? A'dır. Yine bu açıya B yazarsam aynı yayı gördüğü için burası da B. Zaten şunlar da ters açıdan ne? Birbiriyle eşit. O zaman şunu söyleyelim. İki üçgen nedir? Açı açıdan birbiriyle benzer. Benzerlik oranı ne? 4'e 6. Peki benzerlik oranı aynı zamanda çevreleri oranıydı. Bunun çevresi 12 birimse bakın kaç katı? 3 katı. O zaman bunun da çevresi 3 katı kaç olacak? 18. Doğru cevap Ceyhan. Şekildeki çemberler birbiriyle dik kesişmektedir. Buna göre CD uzunluğu kaç birimdir diye bakıyoruz. Bakın çemberlerin dik kesişmesi demek kesiştikleri noktayı merkezle birleştirdiğim zaman böyle bir dik üçgen oluşması demektir. Yani şurası kaç derece olacak? 90 derece olacak. Şimdi burası 8 birimse yarıçap uzunluğu şurası 8 birim. Aynı şekilde burası 15 birimse şurası da kaç birimdir? 15 birim. 8, 15, 17 üçgeninden OM uzunluğunun 17 geldiğini görüyoruz. Peki şuradaki yarıçap uzunluğu 15'ti. 17'den 15 çıkarsa buraya kaç kalır? 2. Yine buradaki yarıçap uzunluğum 8'di. 8'den 2 çıkarsam x'in kaç olduğunu görürüm? 6. Doğru cevap Bursa. Evet, şekildeki çemberde verilenlere göre FB uzunluğu kaç birimdir diye bakıyoruz. Soruda FB ile EF'nin birbirine eşit olduğunu verdik. Yani şuraya x yazarsam burası da ne olacak? X. Burası 10 ise bu da yarıçap uzunluğu olduğu için kaç olacak? 10. Yine aynı şekilde burası da kaçtır? 10'dur. Bu da 10. Şekilde bir kare olarak verdik. X'i çıkarsak buraya ne kalacak? 10 eksi x kalacak. Bu üçgende Pisagor yapalım diyorum. Yapalım. 10'un karesi 100 artı 10 eksi x'in karesi 100 eksi 20x artı x kare eşittir. 10 artı x'in karesi 100 artı 20x artı x kare. Peki x kareler birbirini götürdü. Buradaki yüzler birbirini götürdü. Şu 20x'i karşıya aldım. 20 de orada var. 40x yaptı. Burada ne kaldı? 100. 100'ü de 40'a böldüğüm zaman x'in 2,5 geldiğini görürüm. Doğru cevap Diyarbakır.